Evet arkadaşlar, artık limit dersimize başlayalım. Fakat bundan önce iki tane video vardı. Onlarda neler gördük? Mutlaka onları izleyin. Bir, limit ne işe yarar videosu. Burada limitin günlük matematik dünyasında kullanımını, radar sistemleri, teknoloji dünyasında, devre analizinde kullanıldığını gördük. Daha birçok alanda kullanıldığını gördük. Aslında her zaman soruyorsunuz ya, işte evet bunu öğreniyoruz ama ne işe yarayacak? Bunu yapacağız ama ne işe yarayacak? Sadece sınavda o şıkkı işaretlemek için mi? Tabii ki hayır. Bu sorunun cevabını vermiş olduk arkadaşlar. Ve ikinci videoda da birkaç satır kodla aslında o hep elimizle çizdiğimiz grafikleri çizebileceğimizi gördük. Çok basit bir şekilde gördük. Ve daha bunu geliştirmek isteyenlerle bu matematik altyapısını oluşturduktan sonra danışmanlık alanlarla ben zaten bunları yapıyorum. Daha bir ayrıntılı bunları işliyoruz. Fakat orada da 3 satırlık kodla nelere kadir olduğunu gördük. Şimdi artık limit dersimize başlayalım ve aslında limitin ne demek olduğunu önce göreceğiz. Karşınızda bir tanım var. Benim öğrencilerim bilir. Ünlü bir sözüm vardır. Matematik tanımlarda gizlidir diye. Gerçekten de tanımlarda gizli. Hatta bakın, bunun bir kanıtı olarak şöyle diyebilirim. Az önce mesela x ve y değişkenlerimiz vardı, doğru mu? Grafik çizdirirken. Hani plot fonksiyonu çizdirdik ya. Grafik çizdirirken bu x ve y değişkenlerini farklı bir şekilde tanımlasaydım, örneğin x'i eksi 10 ile 10 arası değil de eksi 15 ile eksi 20 arası alsaydım, işte eksi 15 ile 15 arası alsaydım, y'yi de x kare yerine x kare eksi 5 yapsaydım ya da x küp yapsaydım, şekil tamamen değişecekti. Bakın, bu bile tanımların gücünü bize gösteren bir örnek aslında. Çok önemli. Tanımlar çok önemli. Peki, karşımızda bir limit tanımı var. İşte mutlak değerler var, herler var, A, R'den reel sayılara gidiyor bir fonksiyon, R'nin alt kümesi falan, her eleman şu için falan. Tabii ki bunu okumayı öğreneceğiz. Orada bir problem yok. Fakat ondan önce ben size limitte, limit yaklaşmak demektir. Bunu her zaman söylüyorum. Limitte önce yaklaşma kavramını ele alacağız. Sonra sayı doğrusu üzerinden göstereceğim. Ve sonra grafik üzerinden göstereceğim. Sonra da bir soru çözeceğiz. Birkaç soru çözeceğiz. Hadi bakalım başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi enfes bir notumuz var. Öğrencilerim bilir. Enfes not diye benim bir not dizilerim var. Bu da ilki. Limit konusu için ilki. Çok önemli teknik, pratik noktaları biz böyle enfes not şeklinde yapıyoruz ve yani soru çözerken dahi insanların zihninde oluyor. Birçok soru noktasını, birçok konunun öğrenim noktasını kaçırmamak adına mükemmel oluyor. Siz de bunlara alışın lütfen. Hep birlikte görelim. İlk enfes notumuz limit yaklaşmak demektir. Onu zaten söylemiştim. Şimdi yaklaşma kavramı. Evet. Şimdi yaklaşma kavramı derken bir nokta var. Bakın. Bir sayı var. O sayıya biz değerler vererek yaklaşacağız. Ama mesela sayı doğrusu üzerinden düşünün. Bakın iki boyutlu, değil mi? Sayı doğrusu. Bakın bu bir sayı doğrusu. Şimdi bu noktaya yaklaşacağım ya. Sayı doğrusu üzerinden yaklaşacağım değil mi? Sağdan yaklaşabilirim, soldan yaklaşabilirim. Bak ya buradan yaklaşırım ya buradan yaklaşırım değil mi? Burası sayının sağı, burası sayının solu. Şimdi yaklaşmak demek derken de şöyle. Mesela 2'ye nasıl yaklaşılır? Mesela 3'ten başlayarak değerler vere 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 2'nin yanına sokulmak. Yaklaşmak kavramı bu. Çok basit. Şimdi mesela ne olsun? Şuradan başlayalım. Mesela 2,2 olsun. Doğru mu? İşte 2,1 olsun. Bakın yaklaşıyorum. İşte 2,05 olsun. Değil mi? Bakın böyle ne yaptım? Bu tarafa yaklaştım. Değerler vererek yaklaşmış oluyorum. Benim birazdan bir enfes notum daha var. O da 3 çizgi prensibi adını verdiğim bir prensip. Yaklaşırken en az 3 çizgi çizip bunun nereye yaklaştığını görmek adına bakın burada da en az 3 değer verip hop yaklaştık. Yani ne yaptık? Sayıları azalta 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 2'ye sokulduk bu. Süper. Biz buna ne yaptık? Sağdan yaklaştık. Neden sağdan? Baktım sağım burası. Değil mi? 2'nin sağı. Benim de sağım. Hiçbir problem yok burası yani. Peki biz bunu bir de matematiksel olarak gösterelim ya. Ne yapalım? Mesela burası x'ler, bu x değerleri olsun ya. Hadi bakalım limit. Değil mi? Böyle yazılır. Lim. Görmüşsünüzdür bunu. İlk videomdan bile gördünüz tabii. Limit 2'ye x'ler giderken 2'ye sağdan. Değil mi? Böyle bir gösterimi var. X'ler 2'ye sağdan yaklaşıyor demek. Bu. Çok basit. Peki. Şimdi siz söyleyin. Soldan nasıl yaklaşırız?
Soldan nasıl yaklaşacağız? Evet. Şimdi mesela buradan 1.92 değil mi? 1.96 tamamen kafadan. Şuradan ne olsun? 1.99. Bakın 2'ye ne yaptım? Soldan yaklaştım. 2'ye soldan yaklaşmış oldum. Süper. Bunu da gösterelim o zaman matematiksel olarak. Yani değerleri arttıra arttıra 2'nin solundan 2'ye yaklaşmış oldum. Peki bunu da gösterelim. Limit diyelim. X 2'ye soldan gitsin. Doğru mu? Böyle de bir gösterimiz var. Peki bunu anladığımıza göre bakın bir de matematikte şöyle bir şey vardır. Kavramların üzerine hakimiyet kurmak. Yani bilmek yetmez. Anlamak yetmez. Hakimiyet kurmak ve değiştirebilme yeteneği. Yani bir şeyi siz değiştirebiliyorsanız onu anlamışsınız demektir. Doğru mu? Bir de mesela illa sayı olmasına gerek yok. Sayıyı söylemek istemiyorum. Mesela kriptolojide böyle şeyler vardır. Mesela buna biz ne diyelim? B diyelim. B diye bir sayı var. Doğru mu? Şimdi bunun neresi sağı, neresi solu? Ona bakacağız. Ve bunun gösterimini. Şimdi çok basit. Sağı solu bunun neresi? Direkt burası. Sağdan yaklaşmak istesem sadece bir gösterim olarak 3 tane çizgi attım. Burasıdır değil mi sağdan yaklaşmak? Sadece göstermenizi istiyorum. Başka hiçbir şey değil. Sağı neresi, solu neresi? Ve bunun gösterimi nasıldır? Şurası x olsun. B'ye sağdan yaklaşıyoruz değil mi? Peki. Şurası sol tarafı nedir peki? Sol taraf buradan yaklaşır. Onu da şöyle göstersek. Limit x'ler B'ye soldan gidiyor. Çok basit. Gördünüz mü? Peki bir şey daha yapalım. Bir değer daha verelim. İyice anlaşılması açısından. Mesela 4 olsun. Neresi sağ, neresi solu? Ve gösterimi nedir? Mesela örnek bir değer. Şöyle bak. Bazı tetiklemeler olacak, tamam mı? Konuyu iyi bildiğiniz zaman böyle zihninizde bazı tetiklemeler, işte gözünüzden çözmeler, gözünüzle çözmeler soruyu. Bunlar mümkün. Bayraktar Hoca teknikleriyle mümkün. O konuda hani herhangi bir şeyiniz olmasın. Hani soru işaretiniz olmasın. Şimdi buradan mesela 3 tane çizgi prensibi vardı. Daha onu enfes notla anlatacağım ikinci olarak. Fakat şu var. Burada mesela 4'ün sağı neresi? Burası. Değil mi? 4'ün solu neresi? Burası.
Şimdi 4'ün sağı deyince bana bir değer söyleyin ya. Ne olabilir mesela? Ne geliyor aklınıza? 4'ün sağı deyince bak benim aklıma ne geldi? Öyle çok işte 4,00001 falan olmasına gerek yok. Çok basit hani 4'ün sağı. Neresi? Benim aklıma şu geldi. 4,1. Okey. 4'ün solu deyince aklıma ne geldi? 4'ten küçük bir değer olmalı. Değil mi? 3,9 geldi. Hatta sen bunu daha da yaklaştırmak istiyorsun. 3,99 yaparsın. Çok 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 yaklaşmak istiyorum. 9, 9, 9, 9 arttırırsın. Hani yaklaşırsın ama dokunamazsın ya. Onun gibi olur bu. Tamam mı? Bu. Bir de bunu tekrar gösterelim. Yani limitli gösterelim ya. Bir matematiksel yazalım artık. Limit x'ler işte 4'e sağdan yaklaşırken ne oldu? Bu taraftan oldu. Yaklaştı. İşte limit x'ler soldan yaklaşırken de hop böyle oldu. Şimdi kavramları biraz daha ele almak anlamında, hakimiyet kurmak anlamında şimdi şöyle bir şey, 5, 5'e soldan dedim, 5 dedim. Bunların hangisi büyük? Büyük ya da küçük koyacağız. Tamam mı? Belki eşittir eşit koyacağız. Ama eşit olabilir mi acaba? Bir de o var. Değil mi? Bunu düşünün bakalım. Peki. Şimdi 5 mi büyük? 5'e soldan mı büyük? Soldan yaklaşmak mı büyük? 5 mi büyük? Şimdi nasıl yapacağız? Hemen hiç üşenme, çiz grafiği. 5. 5'i koydum. 5'e soldan. 5'in solu bu taraf. Yani ne gibi bir değer? 4,9 diyelim. Değil mi? 5'in hemen yanı başında ama solunda bir değer seçmeniz yeter. Hangisi büyük? 5 daha büyük bundan. Değil mi? Hemen çiz. Hiç üşenme. İkincisine geldik. Ne yapıyoruz? 0. 0'a sağdan. 0'a sağdan mı yaklaşmak daha iyi? 0'a sağdan yaklaşsam ne olur? 0,1 gibi bir değer olur. Ve o zaman 0'a sağdan 0'dan büyük. 0'ın sağında ama yanı başında ne olur? Büyük olur. Geldik eksilere. Hiç karıştırmaya gerek yok. Güzelce bunu çizmek önemli. Eksi 1'i koyduk. Süper. Eksi 1'in solu ne taraf? Bu taraf. Nasıl bir değer yani? Eksi 1'in solunda ve ama yanı başında. Eksi 1,1 gibi bir değer. Değil mi? O zaman ne olur? Eksi 1 bundan büyük olur.
Değil mi? Eksilerde öyle bir durum var. Peki eksi 1'in sağında olsaydı. Bak şimdi bunu yaptık. Tamam, bu bitti. Eksi 1'in sağında olsa nasıl bir değer alırdı? Bana söyleyin. Nasıl alır? Eksi 0,9 örneğin. Değil mi? Böyle bir örnek verebiliriz. Peki yine geldik eksi 9'a. Eksi 9'u seçtim. Solu ne taraf eksi 9'un? Eksi 10'a doğru giden yer değil mi? Sol tarafı. Ne yapar mesela? Eksi 9,1. Ha, pardon sağı demiş. Solunu da söylemiş oldum ama neyse kopya oldu. Eksi 9'un sağı nerede? Bu taraf. Değil mi? Eksi 8'e giden yer. Değil mi? Ne olabilir bu? Eksi 8,9 olur mesela. Eksi 8,9 mu büyük? 9 mu büyük? Tabii ki eksi 8,9 büyük. Son örneğimize geldik. 11, 12. Zaten bu belli de. Hani 12'ye soldan yaklaşsam nasıl bir değer? 11,9 gibi bir değer. 11'e sağdan yaklaşsam nasıl bir değer? 11,1 gibi bir değer. Ne yaptı? Bu yaptı. Büyük. Çok basit.